Artık bekliyoruz. İlk düdük geliyor. doksan dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Erça alamadı. Meraş bırakmadı. Savunmanın arkasında Prijovic karşı karşıya offside. Kaynaktan kullandı korneri. Savunma. Seken top gol geldi. Top ağlara gidiyor. Boluspor bir sıfır öne geçiyor. Emre Kılınç. on altıncı dakika Emre Kılınç'ın golü. Yedek kulübesine gidiyor Boluspor oyuncular.
Boluspor'un golü yedi numara Emre Kılınç.
Emre Kılınç. Şevki görüntüye geliyor. Denizlispor savunmasının hatası. Topu ağlara gönderdi topu. Emre Kılınç. Barajdaki oyunculara yapmaları ve yapmamaları gereken hareketleri işaret ettikten sonra işaretini verdi Emre. Ortası sert. Kafa vuruşu gol! iki sıfır. Skor iki sıfır oluyor. Savunmadan çıktı Serkan Yalçın kafayı vurdu. yirmi dokuzda yirmi sekizinci dakikanın son saniyelerinde gol geldi.
Boluspor'un golü üç numara Serkan Yalçın.
Serkan Yalçın. üç numaralı formayla Serkan golü atan isim. Tekrar izliyoruz. Emre'nin ortası bomboş. Serkan doğrudan kulübeye gitti. Serkan yine ceza sahasına girdi. Orta geldi. Serkan ikinci golü. Serkan Yalçın bir kez daha sahnede. otuz ikinci dakika. dört dakikada iki gol Serkan'dan. Bu sezon ilk kez bir maçta üç gol yedi Denizlispor. Hakan ileriye gönderdi. İshak çok sert bir müdahale. Doğrudan kırmızı kart. Doğrudan kırmızı kart Burak Karaduman'a. Serbest vuruş kullanılıyor. Sert geldi top, kaleci Özkan'da kaldı.
Altı olur, yedi olur.
Kenan. Prijovic. Emre sert vuruş dışarıya. Emrah Bozkurt geriye bıraktı. Veli. Veli iki kez çekti, rakibinden kurtardı. Emre'den ortasında yaptı. Kafa vuruş. Kalecide kaldı. Sağ kanattan gelişen Boluspor atağı. Kenan ceza sahasında. Kenan'a pas. Kenan şimdi buldu, vurdu. Kaleci Kazım iki hamlede.
Emrah topu taşıdı. Genkov'a pas. Genkov karşı karşıya. Genkov topuk pası. Veli sert vuruş, kaleci dönen top tamamlayamadı Emrah. Hakem Murat Türker doksan dakika tamamlandı diyor. Boluspor deplasmanda Denizlispor'u üç sıfır mağlup ediyor.